Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız ve e, challenge yapacağız. Sadece botları öldürme challenge. Yani ama e, yani bizi öldürmek için karşımıza gelen e, gerçek adamları da öldür, öldüreceğiz tabii ki. Ama bizim gerçek challenge'ımız botları öldürme challenge'ı. Ben atladığımda yine görüşürüz.
Marked a location.
Ve arkadaşlar sonunda uçağa bindik ve atlıyoruz. Şuraya gideceğiz, işaretlediğim yere. Şöyle şuraya iniş yapalım. Başka istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara belirtin lütfen. Tüm yorumları ben okuyorum. Galiba bir adam geldi ama adamı buradaymış. Nereye gidiyor bu? Hiç beni görmeden de dümdüz yoluna devam ediyor ha. Evet, birinci botumuzu galiba öldürdük. Uçak geçiyor galiba.
Burada da aynı beyaz üstlü bir abimiz vardı. Hemen toplayalım. Bir drop oraya düşüyor.
<clears throat> Devam edelim. Şuralarda kesin adam vardır yani. Heh, bir tane gördük. Girdi evin içine. Görmedim ya adamı. Biz hemen başka bir oyuna girip geliyoruz. Bence bu sefer başka bir challenge yapalım. Ee, takımlı önlü maçta on beş leşin üstü yapalım.